Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Modlu Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde gördüğünüz gibi şuradaki evleri topladık. Yani ev yaptık. Bugün de arkadaşlar madene gireceğiz ama ben biraz kum topladım arkadaşlar. Maden bizim buraya gelmemin sebebi şurada da örümcek var. Ben bir tane maden bulmuştum. Orayı bulamadım. Onun için arkadaşlar biz de altımıza doğru kazmaya karar aldım. Hem kum topluyorum. Toplarken dedim buradan bari altımıza kadar kazalım. İnşallah bir madeni buluruz diyecektim ve arkadaşlar Ruby bulduk. Bizim bu Ruby zaten o demir de bulduk. Ruby'miz var. Evet, evde unutmuşuz. Ruby'yi alalım mı yoksa bir tane daha mı yapalım diye düşünüyorum da. Bence arkadaşlar gerek yok. Ama keşke Ruby'yi alsaydım. Gidip hemen alalım arkadaşlar. Demir de bulduk. Demirin de kökü geldi. Şimdi şöyle meşaller. Maalesef şunları şöyle 2 dakikalığına alalım. Aşağı inerken koyarız arkadaşlar. Ruby'yi evet unuttuk. Şuraya şu dağ gibi bir kumla bir yer çektim. Orayı kaybetmeyelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Güzel şeyler bulduk. Demir bulduk. Ruby, biraz daha Ruby bulduk. Mavi Ruby vardı arkadaşlar. Burada maden vardı. Bura gerek kapalı. Buradan kazmaya üşendim. Bizim mavi bir tane Ruby bulmuştuk arkadaşlar. Ama o elmas kazmayla alınıyormuş maalesef. Eğer ondan bir daha bulursak denerim şansımı. Şunları arkadaşlar. Çimen toprak gelmiş. Nereden geldi acaba? Bilmiyorum. Şimdi bizim yemeğimiz 35 tane var. Tamam mı? Blok olarak 32 tane kum alalım arkadaşlar. Şu rubileri bırakalım. Gitmeye hazırız. Tamam, her şeyimiz tamam zaten. Zaten durumumuz da iyi. Arkadaşlar benim şu anki bulmak istediğim şey ne biliyor musunuz? Altın ve kızıltaş. Neden? Orta boy ev yapmak için arkadaşlar. Ben orta boy ev yapacağım ve yaşayacağım ya. Orta boy ev yapmak için buradaydı madenimiz. Orta boy ev yapacağız ama ilk baş madene girme. Direkt arkadaşlar elmas aramayacağım. Orta boy ev için altın ve kızıltaş bulduğum gibi çıkacağım arkadaşlar. Yani madenden çıkacağım. Ya kill yazacağım ya kendim çıkacağım. Bu sefer kendim çıkacağım ama. Ha, what? Çok iyi, çok. Arkadaşlar mineshaft bulduk. Abi çok iyi. Mineshaft bulduk. Altını gördüm arkadaşlar. Hemen şu rayları falan alalım. Süpür süpür süpür. Ya ben her bölüm böyle madene girmek istemiyordum. Neden? Çünkü maden bulamayacağım diye korkuyordum. Yani bildiğiniz gibi biz eski evimizde maden bulamamıştık arkadaşlar. Onun için girmemiştim. Yani oradan sonra kaldı. Altı da var bu madenin. Oradan sonra kaldı ama bu bölümde bulduk arkadaşlar. Demek ki şanslıymışız. Şuradaki altınları hemen süpüreyim.
Şu tarafta bir şeyler yok. Çok iyi, çok. Aa, kızıltaş. Arkadaşlar çok... Aha, gitti. Yandık. Çok şanslıyız. Neden? Kızıltaş buldum. Altın buldum. Of, mahvoldu bura. Daha ne isteyebilirim ki? Bir dakika, şunu da kıralım. Bizim rubimiz vardı. Şimdi ben bir tanesini şundan almak isteyeceğim ama galiba kırılmayacak. O bir şey diyeceğim. 4 tane verdi. Bu normal kazma ama. Aa, demirde böyle bir şey veriliyor muydu arkadaşlar? Uf. Şeylere bakın, demirlere dilim dolaştı arkadaşlar. Yani ben her Minecraft'ta maden bulamazdım ama 2-3 kazdık, mineshaft bulduk. Şuradaki ipleri alayım. Ok yaparız da ip geldi mi? Ha, geldi. Mineshaft'te o ip kolay çok. Yine altın bulduk. Çok şanslıyız. Tamam. Bunları altınımız galiba vardı. Ama orta boya için kızıltaş lazımdı ve demir de bulduk. Şöyle sonuna doğru çok iskelet sesi geliyor. Galiba burada bir mineshaft diyorum. Bunların spam noktası gibi bir şeyi var. Olabilir çünkü çok ses geliyor. Duyuyorsunuzdur. Oyunun sesi açıktır arkadaşlar. Açmışımdır. O kömür. Kömür de ihtiyacımız var. Şöyle kıralım hemen. Bir dakika. Bizim normal taş kazmamız var değil mi? Ben arkadaşlar bir şey deniyorum. Neden? Olmadı. Ben burada hepsini kıracaktım da. Şuradaki kömürleri de alalım. Fırında çok lazım olacak. Odun kömür de yaparım ama bu kömürler işimize yarayacak. Şöyle şuradan kaç tane oldu arkadaşlar? 8 mi? Sabahtan beri de topluyorum ben. 12. He, şimdi oldu. Almamışım. Ben diyorum sabahtan beri boşa mı topluyoruz? Almış yani, üstte kalmış. Bunun şimdi bu kömür yerine, bu kadar kömür yerine yani bir elmas, bir altın olsa, kızıltaş olsa daha iyi. Kızıltaşımız var aslında, demir olsa daha iyi olurdu. Örs için lazım olacak arkadaşlar bize. En 26 tane yeter. Hadi gidelim gidelim gidelim. Bu tarafta bir su akıntısı var. Şöyle şu akıntıyı hemen tamam, şurayı da durdur. Şuraya hemen bir kapatalım. Burada bir şeyler varmış. Şöyle patatesi aldım elimize. Hayret, zombi falan karşımıza çıkmadı. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bu aşağıya inmeyeceğim şu anlık. Demir gördüm. Şunları da hemen kapalım. Demir kazmayla. Normalde taşla kırardım da. Demir buldum. Kıramıyorum. Çünkü A takılmış. 3 tane A alsam yeter ve yeter. Yetti. Burada da demir var. Demir bayağı çıktı. Yani zırhımız var arkadaşlar da. Demir kazma falan yapmadık. Yani demir kazmamız da var da.
Bu ses neydi? Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Oo, burada oo, örümceklerin şeyi var. Ama yok, girmeyeceğim. Neden? Şu an örümcek yok ama oyunun arkadaşlar bug oldu. Görüyor musunuz? Bak ip düşüp düşüp geliyor. Oha, bug oldu. Şunları alalım gidelim. Buraya hiç bulaşmayacağım. Alta indim. Şöyle. Burada da bir şey yokmuş arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Orada bir bug oldu. Bu kadar mı Mineshaft ya? Bu kadar olmaması gerek. Tabi bunun altı falan var da alta inmedim hala. Oo, her yerden demir çıkıyor maşallah. Demirlere bakacağım şimdi kaç tane oldu. Hop hop. 35 tane demir. Çok iyi. Şu buraya atlıyorum. Evet, keşke atlamasaydık. Burası boşmuş. Yo, dolu. Yarasa virüs getirdin dünyamıza. Öl. Şu rayları alalım arkadaşlar. Demir yani sonuçta. Lazımdır. Meşaleyi kırdım. Evet, karışık bir mineshaft. Demir. Şöyle aldım. Demirden bıktım. Kaç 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 kaç. Lavın oraya gideceğim. Belki elmas vardır diye. Yok burada bir şey. Bayağı sandık. Oley. Sandık bulduk arkadaşlar da. Yani fazla bir şey yok. Karpuz çekirdeği güzel. İşimize yarar. 11 tane meşalemiz var. Yanmayalım. Ruby. Her zaman gibi yine Ruby'den de bulduk. Ruby diyorum ya arkadaşlar. Ya lavda ya yakınlarında. Şunu hemen kırayım. Yani normal yerde de bulabilirsiniz Ruby'yi. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Şuraya bir meşane. Direkt altın bulduğumu çıkacağım dedim. Ama ve lakin bu madenden çıkılmaz arkadaşlar. Baya oha. Bir dakika yanacağız. Şuraya kapayalım. Oha, çok iyi la. Arkadaşlar burayı kaybetmemem gerek. Çok güzel. Şimdi bak baya büyük bir maden. Bunun Mineshaft'ten başka yerleri de var. Mineshaft'in ortasına geldik, evet. Buradan ayrılmayacağım. Mineshaft güzel yok. Mineshaft'ten ayrılmayacağım. Daha Mineshaft'in tadını çıkaramadık. Evet, bir şeye takıldım. Bug oldu yine arkadaşlar. Şurada 19 tane. Dur. Dur, ne yapıyorsun? Dur dayı. Allah kahretsin, öleceğim. Gelme. Lan lan lan.
Arkadaşlar öleceğim. Ah, gidin lan. Öldüm ya. O tam madeni bulduk yani. Maden kaybolmadı ama neyse bir yatalım. O madenin arkadaşlar girişine bir su koyalım. Neyse arkadaşlar çıktık. Kurtulduk buradan. Şimdi bizim tabi bu evi bu evi kurduk. Ama bu evden tabii ki de taşınacağız. Daha güzel bir yere geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi şöyle kapatalım. Şu meşaleyi alalım. Şimdi bu sandık dolu arkadaşlar. Şunları şöyle bırakıyorum. Şöyle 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 git git git. Şunları da ruby'yi falan da bırakalım. 6 tane şeyimiz varmış. Şunları şöyle atalım. Bizim kömür değil burada kömür. Şöyle 26 tane kömürümüz de var. Şöyle şimdi arkadaşlar biz bu bölümde de şey yapacağız. Dediğimiz şeyi yapacağız. Şimdi bize deri lazım. Neden mi? Çanta lazım arkadaşlar. Çanta yapmak için. Burada creeper var. Gel dayı. Dayıcım gel. Patla canım. Neden canımız gitmedi? Bir daha sen de patla. Ana canımız gitmiyor. Arkadaşlar bir bug mı bu? Yemin ederim canımız gitmiyor. Ama zombiler vurunca niye canımız gitti? Anlamadım. Creeper'lara bir şey olmuş. Bana deri lazım arkadaşlar. Onlar pişene kadar da. Galiba deriyi bulamayacağız. Yani çünkü koyun yok. Ya koyun diyorum. İnek yok arkadaşlar. Ben neden bulamadım şöyle inek? Hiç mi inek yok abi? Bir zıplayayım bakayım da. Yok abi, inek yok. Bayağı bir koyunumuz var. Şunlar da at gitsin ya. Patisimiz var bizim. Bir tane yün gelmiş. Altımıza koyduk. Üstüne de meşale koyduk. Şimdi şuradaki neden kırdım ben de bilmiyorum. Şimdi biz eve girelim arkadaşlar. Böyle boş boş dolaşacağımıza bir işe yarayalım. Değil mi? Evet, işe yarayalım. Şöyle fırın yapacağız. İki tane daha fırın yaptık şöyle gördüğünüz gibi. Şunun yarısını alalım. Şunu da yarısını alalım. Şöyle 21 tane buraya, 7 tane şuraya. Şunları da alalım arkadaşlar. Bunun yarısını da şöyle koyalım. Bunu da şöyle koyalım. Heh. Tamam arkadaşlar. Altınlarımız tamam da. Dayıcım geç elimize. Heh. Şimdi biz meşale bulmuştuk gördüğünüz gibi şöyle. Şunları da hemen şöyle sağ elimize koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda da deri bulup çanta yaparız ve evimizi artık taşırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay.